Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir detoks tarifiyle geldim arkadaşlar. Detoks çorbası tarifi vereceğim size bugün. Bu detoksla harika bir yağ yakımı sağlayacağız. Hep birlikte kilo vermeye hazır mıyız? Tarif geliyor. Bir detoks çorbası tarifiyle geldim arkadaşlar. İçerisinde yok yok. Hem besleyici hem de müthiş bir detoks çorbası olacak. İçerisinde ne var biliyor musunuz? 2 tane kabak var. Küp küp doğradım. Bir tane büyük kuru soğan var. 2 avuç kadar beyaz kelem doğradım içerisine. Avuç içi kadar maydanoz var. 2 tane de domates rendeledim içerisine. Bir tatlı kaşığı kimyon var. Bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biber var. Ben minicik de karabiber ekledim. Siz de isterseniz arzuya göre ekleyebilirsiniz. 4 su bardağı da su koydum içerisine. Bu şekilde kaynadı, pişti. Şimdi ben bunu mis gibi rondolayacağım. Çorbamı rondoladım arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde oldu. Yani tuz atılmasa iyi ama tuzsuz da yenmiyor açıkçası. Ben yine bir tatlı kaşığı tuz attım. Detoks tariflerinde tuz olmuyor ama inanın yenmiyor. Yenmemesinden ziyade onun için ben tuzu kullandım. Bir tatlı kaşığı da bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Hepsi bu kadar. Rondoladım. Şimdi tabağıma alıyorum. Ben bunu daha önce de yapmıştım. Gerçekten içmesi çok keyifli. Sebze çorbası. Şöyle 2 kepçe gayet yeterli oluyor. Bu çorbanın tadı nasıl biliyor musunuz? Küçük bebeğiniz varsa yaptıysanız bilmiyorum. Sebze çorbaları hazırlarız. Böyle kemik sulu falan. Aynı onun gibi tadı var. Gayet içimi lezzetli. Iy, o ne öyle, ben onu içemem falan dediğinizi duyar gibiyim. Kesinlikle öyle bir tadı yok. Keyifle içebilirsiniz. Şimdi sabah kalktığınızda bu çorbayı yaptık ama sabah ne yiyeceğiz? Sabah da mı çorba yiyeceğiz? Hayır. Sabah 2 tane haşlanmış yumurta, zeytin, peynir ama yağsız bir peynir olacak. Yanına domates, salatalık, roka, yeşillik, hani böyle maydanoz, yeşillik ne seviyorsanız sabah kahvaltınızı bu şekilde ekmeksiz, yeşil çay, açık bir çay gibi çayla kahvaltınızı ediyorsunuz. Diyelim sabah erken kahvaltı ettiniz. 8'de kahvaltı ettiniz. Tabi saat öğlene kadar acıkırsınız. Acıktığınızda yine bu çorbanızdan içiyorsunuz. Öğlen de bu çorbanızdan içiyorsunuz. Akşam da bu çorbanızdan içiyorsunuz. 3 gün bu çorbadan sabah kahvaltısı yaparak bu şekilde tüketiyorsunuz arkadaşlar.
Ve göreceksiniz, bu biraz kişinin metabolizmasıyla ilgili bir şey. 3 günde ya 3 kilo vereceksiniz ya da 5 kilo vereceksiniz. Dediğim gibi bu biraz kişiyle ilgili bir şey. Ben bunu yaptığımda tam 3,5 kilo verdim 3 günde. Ama hani yürüyüş yapmadım. Eğer yürüyüş yapsaydım, spor yapsaydım, evde falan aerobik falan da yapmış olsaydım bence daha hızlı giderdi. Ama bunu yaptığım dönemde hatta şimdi de tekrar hem size vlog çekeyim istedim. Hem de kendim de yeniden başlayayım istedim. Çünkü bu ara yine bir 1 kilo aldım. Hemen 3 gün bu çorba detoksumu yaptığımda zaten hop gidecek. Fazlası gidecek hatta. Hem size video çekmiş olacağım, hem kendim de tekrar detoks çorbamla zayıflamış olacağım. Tarifi bu şekilde arkadaşlar. Ben hani malzemelerini koyup böyle size uzun uzun izletmek istemedim. Anlattığım gibi sebzeleri koyuyoruz içerisine, rondoluyoruz. Mis gibi bir çorbamız oluyor. Ama bu bir şok diyet arkadaşlar. Bunu sürekli yapmıyorsunuz. Vücudunuzu şaşırtmak için yapıyorsunuz. Mesela atıyorum diyet yaptınız, durdu bir dönem. Zaten kilo verme sürecinde vücut bir ara duruyor. Ben kendim de 30 kilo verdim. Yine bu şekilde şok diyetler yaptım ara ara. Ayda bir kere, iki kere şok diyetlerle vücudumu şaşırttım. Siz de bu şekilde yaparsanız emin olun kilo vermeniz çok daha keyifli, çok daha kolay olacaktır. O duraklama dönemlerinde daha hızlandırmış olursunuz. Sizin için çok daha iyi bir motive kaynağı olur diye düşünüyorum. Bu detoks çorbasını içerken yine aynı zamanda günde en az 2 litre su tüketiyoruz arkadaşlar. Su, su, su. Yani diyetin en, en, en olmazsa olmazı su. Bol su içiyoruz ki vücudumuzda yağ yakımı hızlansın, ödem atalım, daha çabuk kilo verelim. Onun için ben ilk 96 kiloyla başladığımda bu diyet olaylarına 3 litre su içiyordum. Şu an 2 litre su içiyorum. Yani en az 2 litre içmeye çalışıyorum. Yani şimdi Kıvanç'la birlikte videomuzu kapatalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.